Selam arkadaşlar. Bugün bir çuval dolusu oyuncak döküyoruz. Erdem ne yapıyoruz bugün? Çuval, çuval, çuval. Çuvaldaki bütün oyuncakları döküyoruz. Acaba bu çuvalın içinde hangi oyuncaklar var? Neler çıkacak? Bizim bazı kayıp oyuncaklarımız vardı. Acaba bu çuval içinde mi? Hadi dökelim. Sence bu çuvalın içinde mi? Kayıp hot wheelslarımız bazı oyun hamuru oyuncaklarımız. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet bazı oyuncaklarımız kaybolmuştu. Bence bu çuvalın içinden çıkacak. Hadi başlayalım. 1, 2, 3, tek. Oo, bir çuval dolusu oyuncak. Tek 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 tek. <laughs> oh çok ağır dur ben sana yardım edeyim. Bekle beraber çekelim. Hadi sen o ucunda ben de burda. <laughs> çok ağır çok ağır. <laughs> ne bu? <buldum? gülüyor> bunları. Peluş peluşlarını yanına koy. Aa ama orayı bozmuşsun. Hepsini aynı yere koymuşsun ya. Aa, Aa, bütün oyuncaklarımız buradaymış. Aa. Ondan iki tane mi varmış? Aa. İnanmıyorum. Öbürkünü de göster. Öbürkü nerede? Vay. İki tane kedimiz varmış bizim. Hani aynısı mı? Aynısı. <laughs> Bakayım. Su, şu, da şey ya. Aa, aynısı. <laughs> evet. Birinde kurdale varmış ama. Hı? Şimdi buradan neler çıkacak neler acaba? Hangi oyuncaklarımız var? Aa. <laughs> Çamaşır makinemize ne olmuş öyle? Dağılmış. Aa. Kırılmış burada da böyle de çamur Evet, burada da çamaşır makinesi ve Erdem hem şu lamba kutularını buraya çamaşır makinesi yapmış. Sizce işte böyle lamba Ozan kutularından çamaşır makinesi olur mu? Olur mu hiç? Olmaz değil olur mi? Öyle. Evet, şimdi hangi oyuncaklar varmış içinde acaba? Biraz karıştıralım. Ah, ne buldum? Maske buldum. Bu neyin maskesiydi? Neyin maskesiydi bu? Erdem? Kedi tutuk. Bu, bu bu. Yani hani. Bu kırmızı olan neydi? Baykuş. Baykuş kız. Evet doğru bildin. Burada baykuş kızımız var bizim Aa, bir tane. Oh, tarşan çıktı bir tane. Bak burada ne buldun be? Aa! Aa! Bak bu şey, şey Köpek buldum. Bak, bunu... Çok ne? güzel. Bunu. Ha, Başka. Ha, hani burada bu Anne ne ya? Evet. O kimi ne yedi? Teyze mi almıştı onu sana? He? O yemişti. Ya çok güzel. Söyle sana aldım. Evet. Kurbağa. Kurbağa evet. Başka neler <laughs> var? Hadi buna, geç bakalım. Bunu <laughs> buna, buna değişmiş gitti. Onun şapkası oldu. vardı ama biliyor musun? Şapkası kaybolmuş. Burada mı acaba? Evet. <laughs> Başka hangi oyuncaklar var? Şöyle karıştır. halk Wheels'lar burada mıymış senin? Ha, ah, helikopter varmış bir tane de. Benim de almıştık ya. Evet. Aa, aa bu biz ben aldım bunu? Yatıyor. Başka neler neler var acaba burada? Böyle biraz bakalım şöyle. Ay şuradaki çuvalda çekelim oradan. İki tane çuval varmış içinde. Başka! İşte etimiz de varmış burada. Başka tır da buradaymış. Tırımızın başı nerede? <laughs> market sepetimiz de buradaymış. Hadi sepeti. Hadi bunu yerine koy oraya market kasasının yanına. Tepsi çek oradan. Oraya koy. <laughs> Tepsi çek bence düşer çünkü oradan. <laughs> Var. Şuraya koyalım hot Başka Ay. hot çıkacak mı acaba? Bizim hot hepsi kaybolmuş. <laughs> Boya varmış bir tane parmak boyası. Benim bunu da, bak. bunu da kalemlerin yanına koyalım. Aa, aa şuna bak. Bu çok güzel. Ne, hani onu da ben almıştık ki şunu. Evet. İşte oradan almıştık. Ee, hmm, başka neler varmış burada? <gülüyor> Balık <gülüyor> varmış. Ne tane. Oluyor? Balık bak. Balık buldum. Ne? Ne buldu bak? Çok güzel. Bu ne? Böyle kepçe oluyor. <laughs> bu da çok güzel. Ayşe buzdolabımızın kapağı. Buzdolabımızın kapağını da bulduk. Yaşasın. Bütün kayıp oyuncaklarımızı buluyoruz. Bak bak Aa, burada da, ne, buldum? Ne, buldum? ne buldum? Ne buldum? Ne buldum? Orada ne buldum? Şey buldum. Popit buldum bak. Dinozor Orada popit. Ne, ne buldun? <laughs> Makinasının teli. Evet. Başka neler var? Arabamızın anahtarı da buradaymış. Erdem bak. Anahtarlığın buradaymış. Anahtarı aldık mı? Evet. Arabanın anahtarı. Bir tane arabamız var. Bunu kumandalı arabamızın kumandası bozulduğu için kullanamıyoruz. Açtı bu tane şey. Bütün kayıp oyuncaklar buradaymış ya. Başka neler var acaba? Aa, ne işi Onun ne işi var burada? burada? burada işi Onun burada olmaması lazım. İşte neler varmış? Hot oh. çıkmadı mı ya? Hot var mı? Burada. Aa, ha, de, ha, de, bu de, ambulans de, setine ne olmuş de, böyle? De, kırılmış. Bir tane panda. Aa, lavudum, <laughs> Aa, ya, onun ne işi var ya, ya orada? Yalnız bundan almıştık. Hmm, ya, bir bu tane ya. mangalımız da buradaymış. Bak, <laughs> Şuna bak, burada bir şey buldum. Bu neydi? Bu ben, neydi? Almıştım. Bunu, bunu ona da sesi gelmişti. Göster. Nasıl oynanıyordu? <laughs> Çok güzel, panda. Evet. Göster bana. Bunu bana döndür. Böyle değil? dönder bana. Bana dönder. Bunu teyze gelmişti. Teyze çünkü. almıştı. Evet. Tevzi Ay gelmişti. çok güzel. Hareket ediyor değil mi? Kukla. Kukla. <laughs> evet. Aa, aa. Bir de buldum orada. Ne buldun? İki tane. Bunlar bana yardım. Askı buldu. Başka neler var? Hatvislerimiz çıkmadı daha. Nerede bu hatvisler acaba? Nerede? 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 <laughs> Çıkardım. Kumbaramız buradaymış Harika kanatlar kumbarası. Ya kumbara bu ya bu almıştık? Tumbar almıştık onlara. Ya kumbara almıştınız. Hadi hattes var kumbara. Hattes var mı Ne buldun? Ne buldun? Aa evet. Bir tane daha paç buldum. Bir tane daha araba buldum. Daha <laughs> Bak çok güzel. Yeşil. Başka. Gel <laughs> Edem'in bebeklik oyuncağı çok güzel. Başka neler ben neler şey var? Aldım. Dolabımızın kapağı oradaymış çekmecesi. Ha, Şimşek mak buradaymış. Yaşasın! Onu bulduğuma çok sevindim. Ömer dede yavrumuz. Ömer de mi varmış, de varmış evet. aynısı? Bunu da şuraya koyalım. Şimşek mak Başka. Burada bir şey daha buldum. Ne buldum, ne buldum? Bak çekici buradaymış. Bunu da bu tarafa koyalım. Buldum, bak. Wow dönen helikopter. Onun adı nereye? neydi? Neydi? Harika kanatlar mıydı? Harika kanatlar mıydı? Ha? Evet. Ha? evet. Evet. Bir de ne buldum? Bebek, bebek oyuncak. Bebek, bebek, bebek. <laughs> Bir tane daha var burada. Bebek oyuncak. <laughs> Süpürgemizin fırçası oradaymış. Bunu da sömedik. Daha sömedik. Başka, başka, başka. Makasın buradaymış. Makasın da çıktı. Makasını da diğer çekmecene koyalım. Kalemlerin olduğu çekmeceye biraz da şuralara kaçtıralım. Burada neler varmış aa, acaba? Aa, ne, oldu, o ne? ne O ne? O ne? O ne? Bir tane daha araba buldum ama bu hatfiz değil. Bir tane de pembe buldum. <laughs> kim koymuş oraya? Ay, donmuş. Onu çöpe atalım. <laughs> Süpürgemizin fırçası. <laughs> bak bu apara Şurada da aparat... neler var? Buna büyük bir olsun ya. Rüzgar gününe ne olmuş aparat, böyle? Aparat bu. Aparat. Buna ne olmuş? Aa. Bunun ucu nerede Erdem? Şu muydu? Bu muydu acaba? Aa bu değil bu okmuş. Okmuş. Bunun şeyi nerede? Bunu da takalım. Buldum, döner şeyi buldum. Hmm. Tak bir daha döner sen. Evet. Başka. Ekserimiz de buradaymış. Şey Pilim bitmiş. Kemerik şeyi. Pilim bitmiş acaba bunun. Kemerik şeyi. Pilim Bak bitmiş. Ne? Pili bitmiş. Bak ne? Pili bitmiş. O ne da var? Mı? Kalemliğimiz de buradaymış. Başka. Başka bir sürü şey varmış ya burada. Aa şimdi. Salları yattı. Aa buna benziyor. Evet. evet. Çok güzel. İki tane oldu. Şimdi ya. burada hot wheels toplarımız da buradaymış. Gördün mü? Hot wheels toplar da buradaymış. Yok, ne, var? ne var orada? Atla. Patlıcanımız. Patlıcanımız da buradaymış. Başka. Ambulans da buradaymış. Evet. Başka. Bu da bir bebeklik evi. İçinde şekilleri vardı. Onları atıyorduk. Anahtarı da içinde. Şekilleri de içinde. Market kasasının şeyi. Market kasasının aparatı o. Tak oraya. değil. Nesi? Tartısı o mı? Artık. Aa tartısı evet. Başka böyle bir sürü oyuncak varmış ya. Ütü masasının ayağı çıkmış. Başka kutu var mı ya? Kutuyu bulamadım. Ne buldun? Askı. Askı. Hmm. Başka. Aa, kemeri, küçük bir araba. Yarış arabası bak. Küçük. Evet. Bir daha şurada bir şey buldum. Ha, bu çok güzel. İçine koymaya çalışıyorsun topları. He. Böyle. Ama çok zor. Aynı renkleri koyar koymaya çalışıyorsan çok zor. Rastgele koyarsan birazcık kolay. Evet. De, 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 de. Ne buldun? Makinemizin kapağı da oradaymış. Başka, kula, kula, başka, kule, kule. başka. Bu ne? Bu evet. ne? o, hani, hani, o ne hani, parçası? Hani, Muz da buradaymış bak. Mı? Muz. Temizlik kovamız. Aa etimini buldum. Bir hani. tane hazine kutusu. Gita Aa kalem gitti. Nereye gitti? Mısır kalem. Bak ne buldum mısır kalemi. Ben mısır kalemi buldum. Gördün mü sen? Bak, tabağını buldum. Neyi buldun? Kapağı evet. Onun arkası nerede peki? Arkasında bulalım mı takalım? Ne buldum bak. Nereyi buldum? Bak trafik işaretlerini bul derdim. Bak şuradaki süpürgeyi de verir misin bana? Pilli süpürge. Bunu, bunu bu odurma ya. Bunun hortumuyla sen oynuyordun. Pili bitmiş mi acaba Bunu Çalışıyor mu? Pili, Pili bitmiş. Bu da bizim Aa, sonra, pilli süpürgemiz. Bunları daha bunu Koyalım. Garajımız burada. Oraya atalım sonra yerleştiririz. Şimdi buradaki bütün oyuncakları yerleştirmemiz gerekiyor. Şurada bir şey daha gördüm. Şey Aa, op. Aa, bunlar ne? Su? İki tane Ölümün var bunda. Evet Kila. Bunlar iki taneymiş. Biri sarı, biri mavi. İçindekiler de çok farklı ama biliyor musun? Birinde tren var, birinde araba. Çok güzel. Başka. Başka neler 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 neler, neler varmış burada. Buldum. Bunun pili var mı? Bu da bebeklik oyuncağı. Aa, bunun da pili bitmiş. Hepsinin pili bitmiş ya kapalıymış. ne yazmıyor ya? Bilemedim ben ya kapalıymış. <gülüyor> Bakayım. <gülüyor> Çok güzel. Öbür düğmelerine basınca ne yapıyor? Çok güzel. Bu ne? Bunda ışığı yanıyordu. Bitti mi ışığı? Nasıl yanıyor? Yanmıyor artık. Hmm. Tın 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 tın. Tın tın Dans ediyoruz. Bir tane de sarı buldum. Bunu da buraya koyalım. Arabalarımızın yanına. Başka bir sürü şey varmış burada. Ne buldun? Ne buldun? Aslancık. Süpürgenin da. Aa evet. Süpürgeye torba yapmış orada. Ay bir de yeşil ve pembe buldum. Bundan bir sürü varmış. Pembe. Nerede buradaydı? Evet. Bir sürü var. Bebeklik oyuncağımız. Çekit. Başka neler varmış? Başka da bir şey kalmadı galiba. Hepsine baktık. Çok Ama hapisler çıkmadı ya. Daha çok hapisimiz olması gerekiyor bizim. Anne bu? <laughs> ne bu? Ha, gidecek. Çok güzel. Miyo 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 miyo. Miyo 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 miyo. Ne olmuş? Ne no. no olmuş. No olmuş? No olmuş? Ha, düğmesi çıkmış. Eyvah. Sen mi çıkardın yoksa? Düğmesi. Evet tamir ettirdim. Yaşasın. Başka burada mısır gördüm bir tane mısır varmış burada. Başka başka başka. Şuradaki nerede? Ters çevrili olan pembe. Şu büyük olan. Büyük olan ne? Aa ocakmış. Hmm, o galiba şeyin şuradaki ocağı. Ocağı onun. Başka. Evet bu kadar. Odamızı dağıttık. Farkında mısın nereden? Odamız darmadağın oldu. Her taraf dağıldı böyle. Şimdi bu oyuncakların hepsini yerleştirme zamanı. Hadi bay bay yapalım mı? Bak ya bir dakika bir daha bakalım mı? Tamam baktık artık her şeye. Baktık şimdi bunları yerleştirme bakalım zamanı. Yapalım, Görüşürüz